Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Seçimin ilk istifası İyi Parti'den geldi. Görevinden ayrıldı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde sonuçlar belli oldu. İyi Parti Türkiye genelinde yüzde dokuz virgül yetmiş dört oy olarak altında kaldığı seçimlerde umduğunu bulamayan İyi Parti'de istifalar gelmeye başladı.
M H P'nin
İyi Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı sosyal medya hesabından görevinden istifa ettiğini duyurdu.
Özcan Kadıoğlu
İstifası yöneticilerimizin ısrarı üzerine beklememi rica ettikleri için açıklıyorum diyerek duyuran Kadıoğlu, daha önce bir partiden iki kere başkanlığı teklifi ve bir başka partiden kurucu üyelik teklifi almama rağmen partime sadakat sebebiyle hepsini elimin tersiyle itimledi.
İl
Açıklamasının devamında Kadıoğlu, parti kuruluş aşamasında kendine sözlerin yerine getirilmediğini dile getirdi.
verilen
Haberimizin sonuna Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz.
geldik.
Bir sonraki haberde üzere, hoşça kalın.
Buluşmak
Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.